Emirhan kim kanka?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ay, merhaba arkadaşlar. Bugün titanyum duel PvP tier list maker yapacağız.
Bir sus şimdi.
Şimdi yanımda Deniz ve Snowbirds var. Hoş geldin Deniz kardeşim. Hoş geldin Snowbirds.
Hoş bulduk kardeşim.
Kanka şimdi sosis boğaçla baş. <laughs> Boğaçla başlıyoruz. Boğaç. Boğaç'a kaç veriyorsun Deniz?
Bir saniye. Bakayım. Ben bu ağaca bir 8 veririm ya.
Boğaç 8.
10 üzerinden mi puanlıyoruz?
Boğaç. Aynen kanka 10 üzerinden aynen.
Kanka ben 1 veriyorum.
O siktir. Ciddi misin?
Vallahi 1 veriyorum.
Kanka ben Boğaç'a 9 veriyorum. Eleman iyi oynuyor. Yani 9, 10, 18 puan. Boğaç seni B'ye alıyoruz kanka, kusura bakma bana sövme yorumda. Rosie Old'lardan. Rosie'ye ben 6 veriyorum.
Oldu oldu direkt oldu at.
Alt, kanka Old'lara gidiyor Rosie. Fumas.
Eski Rosie ise. Bu
Fumas Hit Boost'ta iyi kanka. Hit Boost'u iyi atıyor eleman. Bir 6'sı var ya.
Hadi çek.
8'i var.
6'sı var.
8.
8 mi? Sen kaç veriyorsun Deniz?
7 7.
8. Kaç puan etti? 21 mi?
Galiba.
A'ya atıyorum Fumas.
Bir an ekmeği atıyordu.
Lux Fatih geldi. Fatih. Hit boost iyi, iyi çok fena hit boost atıyor.
Fatih
Güzel oynuyor Fatih biliyorum.
9.
Ben 8 veriyorum Fatih'e. Deniz kaç veriyorsun kardeşim?
8 veriyorum ben ya.
8, 16 kaç etti? 3, 6, 9, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 25. Fatih'i de <laughs> ay alıyoruz.
<chuckles>
Sağlık ekmek kanka, direkt yolla ekmeği.
Sadık,
Sadık
Dert mi
ekmek.
ekmek, sadık ekmek ya.
kanka şey.
Ekmek ekmek.
Sadık'a ben 1 veriyorum. 1 veriyorum kanka Sadık. Ekmek.
Sadık ekmek direkt.
Aa geldi. Like ben taparım direkt kanka.
Depide.
Bana 10, ben kendime 10 veriyorum.
Ha, olta, olta kanka olta.
Bunun eli kolu yok amına koyayım bunun.
Kanka
Sincan. Ersin kaç veriyorsun Ersin'e? Ersin iyi oynuyor biliyorum. Hitine de iyi oynuyor.
Verse ben 5 6 veririm ya.
Hitine de iyi oynuyor.
ben de 6 veriyorum.
Hitboost'ta bilmiyorum, bayıltıyorum kanka.
Yürüyen olta, yürüyen olta.
Ben de 6.
6 mı? Ben de 6 veriyorum.
Yürüyen olta.
6, 12, 18, 24 tamam. Yürüyen olta.
Ama duel mi atıyorum?
Shot. Elin koltuğu. Zorro.
Zorro
Zoro 9 ya, Zoro iyi oynuyor.
Kanka Zorro Hitine de iyi oynuyor.
8.
Şeyde de. Hitboost'ta da iyi oynuyor. Ben 10 veriyorum çünkü.
7.
Ben 10 veririm de bana biraz sövdü de neyse. 10 verdim.
<chuckles> Biraz söv. Sövdüğü için veriyor.
Kaç verdin Deniz?
9 9.
9. 19. Sen kaç verdin?
Ben 7.
19. 26 etti. 26. Aa. Primatik eskilerden orada old mu vereyim? Yok. Primatik şu an oynuyor mu Alper? Alper şu an oynuyor mu hala?
Oynuyor oynuyor.
Alper'e o zaman duel PP'sine 6 veriyorum ben.
Kanka kötü oynuyordu ya bu
Eski yorum ya PvP bıraktı.
Eski kanka, eski PP'ye göre ben eski PP'ye göre 8 veriyorum da şu an 6 ya.
arada.
Eski PP daha iyiydi ama.
Kanka Primatik bilmiyorum ben şey oynadığım zamanlarda da kötü oynuyor gibiydi yani. 5 veriyorum.
Alper 11 11 17 B yok old yok, nereye geliyor?
Ben Alper'e bir 6 veririm ya.
Ekmeğe mi geliyor?
Ben AFK'yim biraz
B.
<chuckles> Ekmek.
Deniz.
Ekmek tamam. Kanka kusura bakma Alper. Del Piadre senin de elin kolun tutmuyor. 1 veriyorum direkt. Lesman. Old yok
Oğlum sen niye herkese düşmansın?
Les hayır o old mold değil oğlum o çocuk amına.
kanka. Lesman kanka şey.
Resmen eski.
Türeme yok mu oğlum şurada ya?
<laughs> Kafa satıyoruz.
Hı.
Türemeler.
Kafa satıyor.
Resmen eski oğlum eski.
Lesman eski oldu kanka. Allah aşkına. Kaan. Oğlum ben bunu niye <laughs>
UCM kanka şey eli kolu tutmuyor.
<laughs>
Elin kolu. Aynen ekmek ekmek o daha mantıklı.
Deniz kanka, ben Deniz'e
Kanka direkt elin kolun tutmuyor ya bu arada.
Deniz kaç vereyim? Deniz sen kendine kaç veriyorsun?
Ben kendime vermeyeyim oğlum.
Ha, kendine vermiyor mu? İyi.
Ya da vereyim ya. Adam akıllı vereyim. Ya ben çok iyi oynamıyorum ya. Ben maksimum 6.5 vereyim kendime.
Ben Deniz'e 3 veriyorum.
Ben sana 2 veriyorum Deniz. Jompu. Jompu iyi oynuyor.
Jump 10 veriyorum kanka direkt 10.
Ben 9 oldum. Ben Jompu'ya 9 veriyorum.
Ben 8 veriyorum.
Kaç etti? 19 30 ya 28 tam.
Kaparım.
Taparıma geldi.
27 işte.
27 28 tam.
Ne mas.
27 mi?
Kaan'a da 9 veriyorum bu arada. Kaan da iyi oynuyor.
Kaan Kaan iyi oynuyor kanka. Kaan'a bir şey diyemem. Kaan'a ben 10 veriyorum. Detayını taparım.
Ben 9 veriyorum. Bizim Eren bir verse de sıkıntı yok.
Jesus. Kanka İzzet şey neydi? İzzet Hitine de iyi oynuyor. Bak ben Hitine de oynayamıyorum zaten.
Hitine
Ben Hitine kötü oynuyorum ben.
ben İzzet'e 9 veriyorum.
Ben İzzet'e 8 veriyorum. Hitine de iyi oynuyor.
Ben de 8 veriyorum bu arada.
16 kaç etti?
A ya.
İzzet bana düşman ama.
A.
A.
Rosie. Old kanka.
İki tane <laughs> niye Rosie var ama?
<laughs> Ay yok, iki tane Rosie.
İki tane roji var.
<laughs> Sikeyim. Emirhan kanka.
Şey bu.
Emirhan. Ben Emirhan'a 4 veriyorum.
Emirhan. Hangi Emirhan lan bu?
X Emirhan.
Dıcı Dıca Çatal.
Kanka olta mı?
<laughs>
Olta olta. Olta.
Emirhan hangisi bu?
Ya bu Beyzi var ya.
Z Emir'e.
Bezci Bezci.
Yürüyen ol. Kanka bu Rosie'yi de şey yap. Bu yanındaki ne kimdi? The Catals var ya.
Ha Cata.
Onun yerine koy. Onu da oldu at amına.
Si ya boş ver kanka Letay'ın.
İki tanesini can koymuşsun.
Clay. Clay'e bak. Ha, Clay. Clay kaç?
Eskiye mi bakacağız şimdi mi?
Like old old. Old oğlum.
Clay şimdi iyi oynuyor mu Hitine'de?
Oldu oldu.
Yok.
İyi oynuyor bu arada. Kötü oynamıyor da.
Oğlum yeni başlamış çocuk kötü oynuyor yani şu an.
Yusuf.
Olta.
O şey yürüyen direkt olta
Olta olta.
QQ Forel.
amına.
Ya İlkay şey az spamlıyor ama iyi oynuyor gibi.
Kanka bu da oltacı ki.
Ben İlkay iyi oynuyor bu arada.
İlkay oltacı mı?
Ya bir kalk için değerlendiriyorsun sen.
Çok kanser ya. Zehirci meyirci yok mu şurada amına koyayım at direkt.
Ne vereyim? Hmm,
Ya ben kötü oynamıyor bu arada İlkay ya.
Ekmek ver ekmek. Ekmek ver.
6.5 veriyorum ben.
Ben İlkay 7 veriyorum.
5 veriyorum.
14
Ekmek.
7, 13, 18.5.
10 14 13 buçuk 18 buçuk. Nereye geliyor?
O ekmeğe gidiyor kanka.
Ekmek.
Ekmeğe miydi o? Tamam.
Aynen.
Adrian. <laughs>
<laughs> Olta, olta.
Adrian mı? Olta. <chuckles> Uçan olta amına.
Bu Zemur. Zemur.
Move iyi oynuyordu eskiden.
Kanka biliyorum biliyorum.
Şu anda iyi oynamıyor. Şu an oynamıyor zaten.
Şu an. Ben Muve'ye
Zemovi
Oldu,
eski oynayışına göre 7 veriyorum kanka.
Strek mi?
Eski oynayış 7.
oldu, oldu.
Old mu?
Oğlum sürekli tise çeken değil mi bu ya?
Old. Cavleyan. Berat. Berat.
Berat iyi oynuyor.
Berat tokatlıyorum ben oğlum.
Ben Berat'a veririm 8.5.
Ben Berat'a 5 veriyorum.
Kanser ya. Ben 7 veriyorum.
Javlen mı kanser?
13, 20 mi? Kaç ediyor?
Evet.
B'ye mi gidiyor?
20 B B.
Vay amına, Javlian B'ye gitti. Cleo old. Cleo çok eski eskinin en iyi oyuncularından birisi kanka zaten. Ali Maga.
Ay.
Ya kanka.
<laughs>
Kanka valla Sadık'ın yanına yollayalım onu ya.
Kaç veriyor? Sadık nerede? Ekmek mi?
Ama Sadık'la yan yana koyman lazım.
Ekmek. Aynen.
Sadık'ın yanına koy direkt.
Sadık'ın yanında mı?
Yok.
Ha tamam. Evet arkadaşlar, tier list bu kadardı.
Evet, video bitti arkadaşlar bu aralar. Hadi görüşürüz. Bye.